on altı yıllık evlisiniz.
Evet.
Dilek nasıl tanıştınız?
Şimdi e, yıllar yıllar önce e, sürücü kursuna yazılmaya gitmiştim ben ehliyet almak için.
Güzel.
O da orada direksiyon öğretmeni bu arada.
Güzel.
Ben tabii on dokuz yaşındayım. Havalıyım falan, böyle burnum beş karış yukarıda, işim olmaz.
Ha, biz değiliz sanki.
Behçet uzun saçlı, küpeli falan benim hiç tarzım değil.
Ay!
Bir de...
Ay uzun saçlı. Uzun saçlı erkek mi olur ya?
<laughs>
Olur olur.
Bak, görüyorum da bak saç uzatmış erkeklere ne gerek var?
Ya benim tarzım değil diyelim.
on sene uzundu saçım. Allah korusun ya, bu kadar zor, bu kadar zor, hakikaten zor bir şey ya.
Yani.
E?
Ondan sonra e, bir de arkadaş uyanık. Oraya gelen böyle güzel kızları kendisine yazdırttırıyor.
Sen de işi biliyor musun abi?
Tabii öyle.
Direksiyon öğretmeni olsun diye, aynen çakal.
Tabii öyle.
Bak söylemeyeceğim, söyleyeyim. Behçet adının hakkını veriyor işte bak. Parçalıyor. <laughs> E?
Ondan sonra aslında benim hocam başkaymış. Sonra öğreniyorum ki hemen beni kendine yazmış. İşte e, şey yapıyoruz işte, dersler başladı falan böyle. Tabii yazıyor bana. Ben paso şey yatıyorum. Salağa yatıyorum. <laughs> Hiç oralı olmuyorum.
Estağfurullah.
Ondan anlıyorum ama yok, hiç işim olmaz.
Anlıyorsun ama karşılık vermiyorsun.
Ondan sonra işte gel zaman git zaman ben beğenmediğim adama aşık oldum ben.
Şimdi ne olacak seyret.
Hangi anda?
Ya şöyle,
Sağ sinyal ver dedi ve o an sen şok mu oldun?
hayır değil, böyle ne bileyim ben farklıydı ya, çok böyle iyi kalpliydi bir kere. Hiç pes etmedi.
İyi kalpli olduğunu nereden anladın Dilek?
Allah tarafından olmuş.
Allah
Ya hep ters diyorsun, yüz vermiyorsun falan, hiç şey yapmıyor yani, hiç geri vites yok yani, hep gaz yani, <laughs> hiç hiç pes etmedi.
Nasıl sürücü kursu hocası değil mi? Hiç geri vites yok. <laughs> Hocam döneyim mi? Hayır, yapıştır, devam ediyoruz.
Aynen öyle, çok iyi kalpliydi gerçekten. Ondan sonra neyse ben şimdi aşık oldum, İşler değişti.
Heh.
Ben hani çok böyle burnum beş karış havada yüz vermiyorum falan ya. E, aşık oldum, evlenmek istiyorum dolayısıyla. Benim peşimden koşan adam, çok bak İlker Bey aynısını yapıyorum. Böyle bir gün oturduk sohbet ediyoruz, yaslanmış, ben evlenmek istiyorum.
Bak şimdi.
Vallahi bak kızım, seni seviyorum, eyvallah ama öyle evlilik mevlilik bana gelmez, ters işler. Aynen böyle söyledi. <laughs>
Yahu adamın adı Behçet, neye şaşırdınız ya? Tam bir Behçet tarzı ya. <laughs> Süper.
Hayatımda bir tane Behçet tanıdım, onunla da evlendim zaten.
Alınmıyorsun değil mi? Behçet alınmıyorsun değil mi?
Yok hayır, asla asla.
Eyvallah.
Ondan sonra işte bana böyle tripler falan. Dedim ki ben inatçı bir kadınımdır. Dedim göreceğiz.
Bu sefer sen koşturdun herhalde.
Zaten e, durum belli yani.
O koşturdu benim peşimden canım.
<laughs> on altı yıldır evliyiz.
Yani.
Ama bir şey söylemek istiyorum.
Ama çok memnunum, çok mutluyum.
Biz evlendik İlker Bey, tamam mı? Balayına gittik. Balayında insanlar ne yapar? İki kişi, iki çift gider yani, değil mi?
Yani her şeyi konuşamayız burada. Ne yaparlarsa yapsınlar. Balayında insanlar işte. Aman neyse.
İlk gün işte eğlendik, yedik, içtik, yüzdük falan filan. Akşam oldu. Ertesi gün ya ne yapsak? Ee, Erol'ları mı çağırsak? Vallahi Ufuk falan da gelse nasıl olur? Arkadaşlarını çağırdı ikinci gün yazda.
İkinci gün.
Biz yaklaşık dört gün Behçet ve arkadaşlarıyla beraber balayı yaptık.
Ay Allah.
<laughs> Belanı vermesin ya.
Tam da romantik mi diye soracaktım ama galiba ilk gün
Çok.
Çok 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 romantiyim.
romantik.
Aynen öyle, sadece o kadar.
Peki on altı yıl boyunca özel günleriniz, evlilik yıl dönümleri hepsinde jestler yapar mı?
<laughs> Mesela diyelim evlilik yıl dönümümüz. Aşkım işte e, bak çok güzel bir şey düşünüyorum. İşte şunu yapalım mı? Ne mesela atıyorum. İşte yemeğe gidelim mi? Şuraya gitmek ister misin? Ama şey hani böyle yarım
Yarım az.
Yarım ağız.
ağız. Aynen öyle. Ben de şey diyorum. Yok ya ne gerek var boş ver ya. Sanki yeni mi evlendik falan. Tamam diyor ya. Hani bir ısrar et değil mi yani? Hani bir götür yani ya da bir sürpriz yap.
Evet.
Bir şey yani.
Evet Behçet.
Yok.
Kıramam ki karımı ben İlker Bey.
Bak kıramam ki karımı, sen istemezsen götürmem diyor ya.
Allah Allah. <laughs> Belki işte ısrar bekliyorum.
Ama şey e, bunu ona <laughs> ne bileyim. Ya hem istemeyip hem de aslında istiyorum demek erkeklerin kafasına biraz ters.
Net olacak, net.
İstiyorsan istiyorsundur, istemiyorsan istemiyorsundur.
Düz seviyorlar.
O kadar.
Eğer istiyorsan niye istemiyorum diyesin ki? Ya da istemiyor olsan niye isteyesin ki? Doğru mu?
Doğru.
Adem. Aynen. Şu. Yanlış mı Allah aşkına yani? Erkekler böyle.
Doğru doğru.
Yanlış.
Ama kadınlar öyle değil.
Efendim?
Biz kadın familyası ısrardan hoşlanıyoruz.
Nisyan. Efendim? Isrardan hoş. Biz de erkek familyası ısrar etmek istemiyoruz.
Evet.
Ne olur ki etseniz yani.
Ne olur ki ilk birinci söylediğimizde yapsanız.
Etsek kabahat, etmesek kabahat.
Biz kadınız olmaz.
Biz de erkeğiz olur. Hay Allah. Peki. <laughs> Ay. on altı yıl boyunca yaşadığın en romantik an hangisi?
Valla romantik günü yok. on altı yıldır adam evlenme teklif etmedi ki. Sırf geçen hafta geleceğiz diye, sırf günü kurtarsın onu burada rezil etmeyeyim diye gelmiş bana çömeşmiş önümde kuru kuruya.
İyisi kaldık.
Benimle dedim yiyemezler. <laughs> Yiyemezler yani.
Durumu kurtarmak için.
Behçet çömeşmiş.
Kurtaramadık.
Diz çökmüş.
Tamam. Çünkü çömeşince...
Tabii başka bir şey geliyor akla.
Evlenme teklifiyle ilgili bir sır verebilir miyim?
Tabii ki.
Biraz geç kalmışsınız.
Evet.
on altı sene. Peki, kıskanç mısın?
Çok.
Aşırı.
Ne kadar çok? Yüz üzerinden kaç?
Yüz.
Sayda.
Ya ben rüyamda görüyorum. Ada, sabahleyin adama sarıyorum. Öyle bir şey yok aslında da hani yani rüyamda görüp kavga ediyorum yani o derece.
Bakıyor bana ters ters, ne oluyor diyorum, rüyamda, rüyasında görmüş.
Mesela bir arkadaşımı gördüm rüyamda Behçet'le. O arkadaşım değil artık benim. Bitti yani.
Gider.
Net. Öyle.
Peki Dilek, bunun ee, <laughs> affedersin.
Tehlikeli bir çift.
<laughs> Bunun tuhaf olduğu hissi hiç gelmiyor mu sana?
Geliyor ama öyle.
Ne bileyim WhatsApp grubundaki kızlar demiyor mu? Kızım saçmalama rüyanda görmüşsün. Olur mu öyle şey? Adama ne sarıyorsun diyen kız arkadaşın yok.
Yo onlar da öyle.
Gerçekten mi?
Evet.
Allah bütün erkekleri şu kızların WhatsApp grubundan korusun.
Korusun vallahi.
Amin.
Ay neden ya?
Efendim?
Neden?
Ne demek neden? Bunun anormal olduğunu söyleyen birisi bile yok WhatsApp'ta. Sence bu normal bir şey mi?
Normal.
Normal.
Kadınsak normal her şey bizim için.
Kadınsak her şey normal diye bize çakıyorsunuz.
Bizim hormonlarımız böyle. Öyle yaratıldık biz.
Erkek hormon... Erkek hormonlarından bahsedersem olmaz. Siz de onu sevmiyorsunuz.
Yani.
Evet.
Erkek de derse ki ben de erkeğim, benim hormonlar da böyle çalışıyor. O olmuyor. Sizin hormonlar oluyor. Hocam kimsenin burada hormonu çalışmaz ki. Özlem çok affedersin. Kabul ediyorum. Kadın hormonu öyle çalışıyor. Öptüm, başıma koydum. Ama çalışan erkek hormonuna itirazınız var.
Var.
Sizinki evet biraz çok çalışıyor. Biz en azından törpüleyebiliyoruz hormonlarımızı.
Şahsıma demedin umarım.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Siz, siz hariç.
Heh. Tamam, tamam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Peki Dilek. Biz Behçet'le yurt dışına parçalamaya gide... Hayır, e, deplasmana...
Gideriz, gideriz.
Behçet deyince aklıma öyle... Deplasmana gidebiliyor muyuz?
Sizce?
Giderim, giderim.
Efendim?
O
Pardon?
Tabii ki hayır,
gidemezsin der ama.
Ha yani <laughs> imkansız.
gidemez.
Asla göndermem.
Bedava bilet bulduk.
O öyle der gönderir.
Umurumda değil.
Ve rüyanda bir gün öncesinde rüyanda görüyorsun. Behçet gittiğimiz deplasmandan sana inanılmaz romantik ve büyük bir hediyeyle dönüyor.
İlker Bey bizi de alsın eşlerini.
Efendim?
Eşlerini de alsınlar. Niye yalnız?
E, deplasmanın güzelliği erkek erkeğe hoşça vakit geçirmek.
Daha kıymetli.
Erkekler kadınların gününe gitmek istemez. Çünkü o muhabbetten hoşlanmazlar.
Ufuk hariç.
Efendim?
Ufuk hariç.
Erkeklerin önemli bir kısmı kadın gitmek. Hikaye o.
Yani.
Peki kampa gidebilir miyiz? Dere kenarına, karavanla.
Gideriz.
Olabilir erkek erkeğe kamp yapacağınız.
Evet. Evet.
Ama aradığımda görüntülü her seferinde açılacak o telefon.
Allah'ın dağında çekmiyor,
Çek çek.
Yani çekmiyor zaten.
çekmiyor.
Çeken bir yerde yapın o zaman. <laughs>
Çeken bir yerde kamp olmuyor.
Ben yürürüm üç dört kilometre.
Ben göndermeyeyim o zaman. Daha şey olur.
Senden izin mi alıyor?
Yani tabii ki.
Sen ne dersen o mu?
Genelde.
Senin borun ötüyor evde.
Tabii ki.
Ne yapalım, mecburen ses çıkarmıyoruz biz de.
Değil diyorsa yalan söylüyor, benim borum ötüyor. <laughs>
Arabayı ne yapacaksınız Dilek?
Ee, oğlumuz var, adı Yağız. İnşallah onun eğitimi için kullanacağız.
Hadi bakalım, çok kıymetli bir şey için kullanacaksınız.
Evet.
Ee, İzmir'den geliyorsunuz.
İzmir.
İnşallah araba otuz beş plaka olur. Siz kazanırsınız çünkü ben sizi tutuyorum.
İnşallah. Yaparsın aşkım.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.